Ne oldu? Ne oldu hayatım, iyi misin? Hayatım, hastaneye götüreyim mi seni?
İyiyim iyiyim, merak etme, geçecek şimdi.
Ya nasıl merak etme, nasıl geçecek Allah aşkına? Kötü görünüyorsun, iyi misin, emin misin?
İyiyim, üşüttüm galiba biraz.
Ya mideni mi üşüttün?
Hı.
E o zaman ben sana şöyle güzel bir nane limon yapayım, sıcak sıcak iç, iyi gelir ha. Değil mi?
İyiyim, tamam geçti.
Ay Allah'ım ya, Allah korkutuyorsun beni ha. Bir anda öyle.
Hiçbir şey yapmana gerek yok. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ya normal günler geçirmiyoruz ki Allah aşkına. Bir normal günümüz yok. Stres yaptım, midene vurdu tabii. İyisin değil mi? Hı?
İyiyim.
Hadi ye yemeğini. Ama bak bu da dokunur ha gece gece, ben söyleyeyim. İddialı.